Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi nedir? Risk Merkezi, bankalar, finansal kiralama, faktoring, finansman ve varlık yönetim şirketlerindeki müşterilere ait kredi, çek, senet bilgilerini toplar. Risk Merkezi, nezdinde toplanmış olan müşteri bilgilerini üyeleriyle paylaşır. Müşteriler, Risk Merkezi nezdindeki kendilerine ait bilgilerini rapor halinde verilmesini talep edebilirler. Risk Merkezi raporu nedir? Kullandığınız krediler, kredi kartları, düzenlediğiniz çek ve senetlere ilişkin bilgilerinizi içeren Risk Merkezi tarafından hazırlanan rapordur. Risk Merkezi raporuna neden ihtiyaç duyulur? Gerçek kişiler ve tüzel kişiler, kullandıkları krediler, kredi kartları, düzenledikleri çek ve senetlere ilişkin bilgilerini öğrenmek için Risk Merkezi raporu alabilirler. Gerçek ve tüzel kişilerin birbirleriyle aralarındaki işlemlerde kişinin ödeme veya borç bilgilerinin karşı tarafa iletilmesi suretiyle güven tesis etmek amacıyla alınabilir. Risk Merkezi raporu hizmeti için bir ücret ödenmesi gerekiyor mu? Risk Merkezi raporu hizmeti için ücret ödenmesi gerekir. Ancak sadece gerçek kişiler tarafından bir takvim yılı içerisinde yapılan ilk başvuru ücretsizdir. Sonrasında yapılan her başvuru için ücret alınır. Risk Merkezi raporuna ilişkin ücretler w w w nokta risk merkezi nokta org adresinde yer almaktadır. Risk Merkezi raporu başvurusu nasıl yapılır? Risk Merkezi raporu başvurusu için Risk Merkezi raporu başvuru formunun doldurulması gerekir. Risk Merkezi raporu başvuru formunu sadece Risk Merkezi internet sitesi w w w nokta risk merkezi nokta org adresinden doldurabilirsiniz. Formun elle doldurulması mümkün değildir. Form doldurulduktan sonra çıktısı alınmalıdır. Risk Merkezi raporu başvuru ücretini formu doldurduktan sonra ekranda belirtilen başvuru referans numarasıyla veya T C kimlik numaranızla veya vergi kimlik numaranızla birlikte internet sayfamızda belirtilen ödeme noktalarından yatırabilirsiniz. Başvuru, doldurulan formla w w w nokta risk merkezi nokta org sitesinde duyurulan adreslere şahsen gidilerek veya posta ya da e-posta gönderilerek yapılabilir. Şahsen başvurular internet sayfamızda duyurulan Risk Merkezi adresine veya belirtilen banka veya finansal kuruluşların adreslerine yapılabilir. Şahsen başvuru için gerekli belgeler internet sitemizin başvuru süreci bölümünde yer almaktadır.
Başvuru formlarındaki imza bölümü mutlaka başvuruyu alan yetkili önünde imzalanır. Posta yoluyla başvurularda başvuru formu mutlaka noter önünde imzalanmalıdır. Başvuru için gerekli belgeler internet sitemizin başvuru süreci bölümünde yer almaktadır. Tüm belgelerin internet sitemizde belirtilen Risk Merkezi adresine gönderilmesi gerekir. Güvenli elektronik imza sahibi olanlar e-posta yoluyla da başvuru yapabilirler. E-postayla başvuru için doldurulan başvuru formu e-imzayla imzalanarak yapılan ödemeye ilişkin dekontla birlikte internet sayfamızda belirtilen e-posta adresine gönderilir. Risk Merkezi raporu hangi yöntemle teslim alınır? Risk Merkezi raporu başvuru formunda seçtiğiniz yönteme göre elden, posta veya e-posta yoluyla veya elektronik ortamda teslim alınabilir. Risk Merkezi tarafından üretilen raporlarınızı Risk Merkezi'ne veya banka veya finansal kuruluşlara giderek elden teslim alabilirsiniz. Rapor teslimlerinde gerçek kişi müşteriler için kimlik aslı, tüzel kişiler için yetkilinin kimlik aslı ve noter tasdikli imza sirküleri gerekir. Risk Merkezi tarafından üretilen raporların posta yoluyla teslimi müşterinin formda belirttiği adrese yapılır. Raporun teslim alınabilmesi için kimlik gösterilmesi gerekir. E-posta yoluyla teslimde müşterinin formda belirttiği e-posta adresine öncelikle risk raporuna ulaşılabilecek bağlantı adresi gönderilir. Bağlantı adresini açmak için gereken şifre aynı e-posta adresine veya cep telefonuna S M S olarak gönderilir. Rapor bu şifre kullanılarak görüntülenir. Elektronik ortamda teslim seçeneğini işaretleyen başvuru sahibinin cep telefonuna başvuru referans numarasıyla şifre S M S olarak gönderilir. Raporun görüntülenebilmesi için w w w nokta risk merkezi nokta org adresinde yer alan müşteri giriş alanına erişilerek başvuru referans numarası ve şifrenin girilmesi, ayrıca sorulacak kişisel doğrulama sorusunun da yanıtlanması gerekir. Risk Merkezi raporuna ilişkin tüm sorularınız için dört yüz kırk dört doksan dokuz altmış dokuz numaralı Müşteri İlişkileri Merkezimizi arayabilirsiniz.